KızVızVız.
Evet, şimdi köpekçikler, kedicik uyumak istedi. Ben size şimdi çok ilginç bir şey göstereceğim. Bak, ne göstereceksin Gül? Çok merak ettik. Tabii ki bu şaşkın yumurtaları göstereceğim. İfadeler var. Oy, ters dönmüş. Hoppa. <laughs> Çok ilginç değil mi? Hop. Hop. <laughs> Ayşe.
Efendim Gül.
Sen de şimdi köpekçiklerim için uzun bir kule yapar mısın?
Tamam, yapayım. Oyuncak kutusundan bulalım hemen. Hah, işte burada. Bakın şimdi köpekçikler. Size ilginç bir şey göstereceğim. Hop. Hop. Kutuyu kaldırıyorum. Başka bir kutu çıkıyor. Kaldırıyorum. Başka bir tane çıkıyor. Hop. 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 Şaşırdınız mı?
Oo, çok şaşırdık. Bu ses de ne?
Aa, Gül, kediden geliyor.
Kediş. İyi misin? Oo. Ayşe baksana, çok halsiz görünüyor.
Gül. O çok sıcak. Sanırım biraz hasta.
Onun için ne yapabiliriz?
Onu veteriner Ümit'e götürsek iyi olur. Onu muayene etsin. Gel seni yumurtanı oturtalım. Heh. Ve güvenli bir şekilde götürelim.
Evet güzel flamingo, şu tepe tüylerini şöyle güzelce kısaltalım ki uçuş yaparken gözlerine girmesinler. Hı? Tamamdır. Şimdi senin sahibinin gelip seni almasını bekleyebilirsin yumurtanda. Sen burada bekle. Girin.
Kolay gelsin veteriner Ümit.
O merhaba, hoş geldiniz.
Benim kedim çok hasta, onu muayene eder misin?
Tabii ki ederim. Dur bakalım sen şöyle.
Sanırım biraz ateşi var. Çünkü o çok, çok sıcak.
Başka bir semptom gösterdi mi?
Hayır.
Tamam. Evet, bayağı halsiz görünüyor. Ateşi var dediğinize göre bir ateşini ölçelim.
Oo, evet, yüksek. Ateş olduğuna göre demek ki vücudu bir enfeksiyon ya da bakteriyle savaşıyordur. Kulakları bir kontrol edelim. Kulaklar tertemiz. Ağzına, dişlerine ve boğazına bir bakalım.
Hı hı.
Gayet temiz. Tuvalet nasıldı?
Kakası normaldi ama çişi çok kötü kokuyordu.
Peki yaparken onu gördün mü?
Hayır.
Demek çişi kötü kokuyordu. O halde ondan incelemek için biraz çiş örneği almalıyız. Kediler kuma yapmayı severler ve kumu gördüklerinde direkt olarak yapmak isterler.
Hadi bakalım.
Miau.
Gül, fark ettin mi çişini yaparken canı acıdı.
Örneğin üzerini tekrar kumla kapatmadan alalım. İşte alacağımız idrar örneği burada. Şimdi bu örneği test makinesinin içine koyacağız. Bakın idrarın rengi gereğinden fazla koyu. Evet. Bize bu kadar yeterli.
Ne zaman sonuçlanır?
Güzel. Şimdi hemen sonuçları bilgisayarıma gönderiyor. Evet, tahmin ettiğim gibi idrarda enfeksiyon var.
Hay aksi.
Ama hiç merak etmeyin. Antibiyotikli ilaç ve biraz da ağrı kesiciyle kediniz kısa sürede toparlayacak.
Oo, benim canım kedim. İyileşeceksin, merak etme.
<laughs> Gel bakalım. Daha çabuk etki etmesi için ona enjektör hazırladım. Ense. Tamam, tamam, tamam. Geçti, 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 geçti. Bak, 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 bak. Burada senin için yaş mama var, çorba. <laughs> Geçmiş olsun. 3 gün boyunca sizi burada göreceğim. İlacını vereceğiz.
Tamamdır. Çok teşekkür ederiz veteriner.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.